Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın ilk bölümünü çekiyoruz. Bu bölümde köylülerin evini yapacağız. Bok götürüyor zaten oraya, baksana. Şimdi şuraları kıralım. Burayı çok güzel yapacağım. Bize gerek olanları alalım. Elmasla yapmayı düşünüyorum ama 12. bölümde göstereceğim arkadaşlar. Eğer bu videoya şöyle bir 500 beğeni gelirse diğer videomda da öbür evleri elmasla yapacağım. Bunu bir bölüm şekilde yapacağım arkadaşlar. Yani mesela bunu çektiğimde bu birinci olacak. Bölüm bölüm çekeceğim yani. Şuradan şimdi lazım olanları alalım. Taşla çekmeyi düşünüyorum ama. Bir taştan alalım. Akşam olmuş. Biz bir uyuyalım arkadaşlar. Uyuduktan sonra devam edeceğiz videomuza. Şöyle hemen bir alalım. Uyandıktan sonra da devam ederiz. Evet arkadaşlar. Sabah oldu, uyandık. Şurayı bir ayarlayalım. İlk önce buranın memelerini düzeltelim. Ondan sonra da evi düzeltmeyi düşünüyorum. Şöyle. Buranın aşağısına ne yapsak? Onu düşünüyorum da şimdi. Buranın aşağısına ne yapalım? Böyle mi lan? Eşek. Buraya biz halı serelim ya. Halı döşeyelim buraya bir. Hangi renk olsun? Ha şöyle açık mavi olsun. Açık mavi dizelim arkadaşlar. Nasıl olacak bakalım. Zaten duvarları da değiştireceğim ya, böyle yeşil olmayacak. Aman aman.
Bunun hassasiyeti de çok fazla açılmış ya. Şöyle dışa doğru yapsam şöyle genişleteceğim yolu. Şuradan başlayalım. Köylüler inşallah bir şey demez. Bakalım ne olacak. Şöyle nasıl olur bir bakalım. Bence şirin oluyor yani, güzel oluyor. Şöyle aşağıdan yapacağım ki onun için. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Şöyle. Buraya da masa falan yapacağız zaten. Burayı güzel bir yenileriz. Şöyle devam edelim. Bir dahakinde yani sonraki bölümde ne yapmamı düşünüyorsunuz? Onları yorumlara yazalım arkadaşlar. Bir de abone olmayı unutmayın ki kitlemiz büyüsün. Şöyle dışarıdan büyütelim. Bence güzel oldu. Şöyle de bir kapı gider zaten oraya. Şöyle. Şöyle bir tane kapı alalım. Bakalım. Kapı kapı kapı. Bence kızıl kapı mı olsun? Hangisi? Aa, şöyle bir koyu meşe kapısı olsun. Bu daha güzel olur. Evet. Böyle. Pencerelerimizi alalım arkadaşlar. Buraya güzel bir pencere koyalım. Hangi renk? Beyaz olsun bence. Ya da mavi mi olsun? Mavi olsun haydi. Şöyle. Bu niye olmadı? Bu niye olmuyor?
Ha zaten şeymiş. İçten dış gözüküyor da ben şuraya. Ha oraya koymuşlar zaten bir tane. Tamam. Şuraları da kırayım da buraları da koyayım, böyle daha güzel olur. Aa böyle olsun. Öbür taraflarda. Zaten öbür bölümlerde de öbür evleri yapacağım arkadaşlar. Şimdi buraları yapayım ki. Böyle. Oraya koymadık. Ha orada pencere varmış. Tamam. Her yer örümcek ağı olmuş ya. Şöyle kıralım. Evet arkadaşlar. Evimiz bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şöyle bir 500 beğeni bekliyorum arkadaşlar. 500 beğeni gelirse villa yapacağım. Evi yıkıp. Öyle arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Herkese bay bay.